Öncelikle hepinize iyi günler diliyorum sayın veliler. Bu videom sadece size özel. Sizinle birazcık dertleşmek istiyorum ve sizle bir şekilde bu çocukların 5 haftalık dönemini nasıl geçirmeleri gerektiğiyle ilgili konuşmak istiyorum aslında. Bu 5 haftalık dönem gerçekten çok önemli. Biliyorsunuz Sayın Bakanımız dün bir açıklama yaptı. 1 Haziran gibi eğer Covid-19 birazcık daha düşmeye başlarsa vaka sayısı kesinlikle okulların açılacağından bahsetti. Bunun sonrasında sosyal medyada çok fazla karşılaştım ve gelen mesajlardan da anladığım kadarıyla veliler bunu hep işte tamam sınav erteleniyor o zaman diye yorumladılar. Sizden en büyük ricam işte bu şekilde yorumlar yapmamanız. Çünkü bu yorumları biz bile yapamıyoruz. Bu salgın ilk defa karşılaştığımız bir salgın. İlk defa böyle dönemlerden geçiyoruz. Biz de ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Bilim Kurulu ve Sayın Bakanlık ne karar verirse bununla ilgili süreç ilerliyor biliyorsunuz ki. Şu an için bize söylenen ve sizlere yapılan açıklamalar 7 Haziran'da bu sınavın yapılacağı bildiğiniz üzere. O yüzden evde kesinlikle bu sınav ertelenecek, ertelendi, ertelenir mi düşüncelerini çocuklarla paylaşmayın. Kendiniz de böyle bir düşünceye kapılmayın. Çünkü bu sizi strese sokacak ve sizi bu stresli durumunuz çocuğunuzun da strese girmesine sebep olacak. O yüzden sizden ricam şu an itibariyle bu sınav ertelendi, erteleniyor düşüncesini tamamen kafanızdan atmanız. Şimdi bu 5 hafta içinde çocuklar nasıl ders çalışmalı? Ben bu 5 haftalık dönemde çocukların 3 haftayı günde bir deneme çözerek tamamlamalarını, kalan son 2 haftayı ise günde 2 deneme yaparak tamamlamalarını ve buna göre 7 Haziran'a ulaşmalarını gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bugün Ramazan'ın bir haftası neredeyse tamamlanmış oldu. Ve biliyorsunuz ki önümüzde 3 haftalık bir dönem var bayrama kadar. Şimdi bu 3 haftalık dönemde sizden ricam çocuklarınızın uyku düzenlerini bozmamaları. Şimdi ister istemez hepimiz sahura kadar oturuyoruz, sahurdan sonra uyuyoruz. İşte uyku düzenimizde çok büyük değişiklikler oluyor ve aldığım mesajlarda da velilerin çocukların bu şekilde uyuduğunu ve işte gündüz uyku düzenlerinin bozulduğu için işte ders çalışmak istemediklerini, işte zaten sınav ertelenecek, işte ders çalışmak istemiyor tarzı mesajlarla karşılaştım ve bu gerçekten Benim korktuğum bir durum oldu açıkçası. Çünkü bu 5 haftada gerçekten çocukların çok iyi bir şekilde hazırlanmaları lazım. Çünkü artık o son düzlükteyiz. Bu son düzlük sınavın kazanılıp ya da kaybedildiği kısım. O yüzden bu son 5 hafta çok önemli. Şimdi sizden en büyük ricam şu. Çocuklarınızı sahura kaldırabilirsiniz. Yani onların saat 11 gibi uyumalarını sağlarsanız, sahur vakti işte uyandırırsınız, yemeklerini yerler, sabah 8'de tekrar sizden en büyük ricam çocuklarınızın kesinlikle sabah 8'de uyanmalarını sağlayın. Ve sabah 9.30'da sanki gerçekten 7 Haziran'mış gibi bir sınava hazırlanmaları, yani sınava girmelerini sağlamanızı istiyorum sizlerden. Yine sözel oturumla başlasınlar ve sözel ve sayısal oturum olmak üzere 2 tane sınavı yapmaları gerektiğini onlara hatırlatmanızı istiyorum. Bu çocukların LGS'ye, yani o 7 Haziran'da yaşayacakları duruma alışmaları için bir süreç olacak. Ve uyku düzenlerinin bozulmaması onların işte sınav esnasında uyumalarını, uyuklamalarını, o stres kaynaklarının kaybolmasına da sebep olacak. O yüzden çocuklarınız bu 5 haftada eğer uyku rutinlerini değiştirmezlerse bu 7 Haziran'da yapılacak sınavda çok daha başarılı olabilirler. Sizden en çok rica ettiğim şey çocuklarınızın mümkün mertebe erken uyumalarını sağlayın ve her gün bir denemeyi kesinlikle süre tutarak çözmelerini sağlayın. Bu şekilde onların yanlışlarını, doğrularını kontrol etmelerini ve yanlışlarını kesinlikle öğrenmelerini sağlayın. Emin olun bu 5 haftalık dönem çok rahat bir şekilde atlatılacak böyle olunca. Şimdi şunu diyebilirsiniz, işte benim çocuğumun hala konu eksikleri var. İşte sadece deneme çözerek konu eksiklerini nasıl tamamlayacağız? Bakın deneme sınavları genel deneme sınavları olduğu için çocuklarınızın konu eksiğini görmesini de sağlayacak. Yani orada yaptığı yanlışlarla o yaptıkları yanlışları öğrenirken emin olun konu tekrarı yapmış olacaklar zaten ve düşüncelerinde nerede yanlışlık olduğunu keşfetmiş olacaklar. Bu durumda da çocuklarınız daha kolay bir çalışma rutini tamamlamış olacaklar. Hani şimdi şunu da diyebilirsiniz, işte sadece bir deneme çözecekler, yanlışlarını kontrol edecekler, sonra bütün gün yatacaklar mı? Yani onların da dinlenmeye ihtiyacı var. Siz de biliyorsunuz, bizim de dinlenmeye ihtiyacımız var. Onlar da birer insan. O yüzden günde o 90 soru bile onlar için emin olun yeterli. Önemli olan o 90 sorunun hakkını vermek. Yani gerçekten doğru yapmaları, yani bir süre tutarak gerçekten kontrollü bir şekilde sınavı tamamlamaları onlar için zaten çok fazla önem arz etmiş olacak. Sizden en büyük ricam çocuklarınızın bu deneme sınavlarını yapmalarına yardımcı olmanız.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin yine soruları olursa bana Instagram'dan ya da işte Facebook'tan ulaşabilirsiniz. O yüzden şimdi hepinize iyi günler diliyorum. Bu 5 haftalık sürede hepinize kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.